Her şey bir düşünce, ruh tektir bilince, ölüm yoktur o yüce bilince, senden seni görür her demde. Ayrı zannı verir nefiste, varını vermeye bak, kayıtlanma nefsinden, gördüğün değildir gerçek. İlahi bir rüyadır gerçek, varlık kalmaz ne akıl putu, dünyaya ait düşüncelerin ölümü anlatır sanki. Bilir sufi ölmez o yüce bilinci, ölüm yoktur inan dünyadan düşüncelerin kopmadan. Her şeye bir düşünce, varını vermeye bak. Her anda var olursun, Adem'den önceye gidersin. Yeter ki tevhidi bulup zatını zata verirsin. Bedir'de en ön safta, Ensar'ın kılıcında, Ali'nin ilminden anlatırım erdem. Hüseyin gibi baş veren ben, şahit olan ben, ölümsüzüm ben. Muhammed ile miraca çıkan ben, tevhidi bul, ver zatını zatına, ölüm yoktur sana. Her an, her şen, her dem varsın, ezelden, ahirden.